Selamlar arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni yılda arkadaşlar video sizlerle birlikte Steam Rozet Kasma Part 20 ile karşınızdayım. Videonun konusunu biliyorsunuz ama yine de ufaktan bir anlatayım diyorum. Hemen hazırsanız anlatıma geçiyorum.
İki tane Bounty, bir tane Snickers, bir tane بسكوت فراولة, bir tane Doritos جبن. Thank you.
Neyse, bu şakaydı.
Şimdi sizi bayıltarak kaçırdığımı düşünün. Şimdi seks.
Gidiyorsunuz o oyunun, bakın oyunu satın almak zorunlu değil. Oyunun kartlarını satın alıyorsunuz. Onları birleştiriyorsunuz. 5 kere normal birleştirme, bir tane de parlak kart birleştirme hakkınız oluyor. Onları birleştiriyorsunuz. Ardından çıkarsa çıkıyor, çıkmazsa çıkmıyor. Bu 3 sınıfa ayrılıyor. Normal, seyrek, nadir olarak böyle hatırlıyorum. 3 sınıfa ayrılıyor. Nadir çıkarması en zor olan, normal çıkarması en zaten basiti. Seyrek orta derecede zorlukta oluyor. Arka planlar para ediyor, emojiler de para edebiliyor. Ama sizle beraber bunları inceleyeceğiz. Bana neden Steam Enchanted vesaire, Steam DB, neden bunu kullanmıyorsunuz diye soruyorsunuz. Evet, bunda çok haklısınız. Kullandığım bir tane video var, onu izleyebilirsiniz. Ama bu şekilde ben daha çok seviyorum. Şu şekilde yapacağız. Ben oyunların fiyatını göstereceğim. Ondan sonra zaten kartların fiyatlarına bakarız. Arka planların kartların fiyatlarına bakarız. Ondan sonra zaten videoyu bitiririz. Hemen asıl videomuza başlayalım. İlk oyunumuz Prodigal ya da Prodigal. O Diggle diye okumayacağım. Prodigal. Pro D G S'ye mi döner, J'ye mi döner, neyse. Yapıştırdım. Çok lafa gerek yok. Bu arada kasaların fiyatları artmış mı ya yine? Neyse. Bakalım. 5 liste açıldı, gayet iyi. 18 liraya bir adet normal profil arka planı var. Gayet iyi. Evet. 54 kuruş, 87 kuruş, 54 kuruş, 1.63. Kartları biraz pahalı gibi ama 10 tane kartı var galiba. Saymadım. Tahminlerime göre 10 adet kartı var. Bu da gerçekten çok fazla kart yapıyor. Yani umarım bunu birleştirmek size 15, 30, 45, 60, 60, 75 liraya şeye mal olabilir bilginize. Meal olabilir. Böyle söyleyeyim, belki ünlü oluruz. 54 kuruş. Bir adet arka planı var. 3.36, 0.47, 0.54, 3.36, 15.88, 8.47, 9.82 konuşamadım. 6 lira 99,32 TL. Bu arada bu oyunların listesini bana öneren Ölü Meleğe çok teşekkür ediyorum. Listeyi ondan aldım bilginize. Hemen şöyle 313 liralık bir tane arka planı var. Hemen ona bakalım. Arka plan gayet iyi duruyor. Casino Day. Tamam. 313 TL'ye bunlar satıcı. Bunlar da alıcılar. 2 tane 120 liraya alıcı var. Aslında bu sizi kurtarır. Bakalım kaç liraya satılmış. Bu kadara satan olmuş. Ama yakın zamanda, bugün tarihe bakıyorum, bugün 5'i. Yani yakın zamanda direkt 2 gün önce 254 liraya bir tane satış olmuş. Ben bu videoyu dün de çektim. Bilgisayar bozulmadan önce. Dün, yani ondan önceki dündü. Bu videoyu şu an tekrardan çekiyorum. Tekrardan çekiyorum. Neyse.
Deneyebilirsiniz. Şansınız düşük. Çünkü çok fazla normal profil arka plan var ve sadece bir tane nadiri para ediyor. Yani diğerleri pek para etmiyor. Hemen diğer iki oyunumuza bakalım. Mağaza öne çıkanlar diyor. İkinci oyunumuz bu arada. Artwork 130 TL. Bakalım ne kadarmış. Hemen pazar diyorum. Yayından da bir yudum aldım. Öğeleri ara diyorum. Yapıştırıyorum oyunu. Bu ne oğlum, bunların <laughs> fiyatları her ben girdiğimde böyle yani artacaksa. Ben 50 liradan mı ne sattım o galiba o kasayı. Neyse. Ay boğazıma duruyordu ya. Gezime sıçrıyordu. Nasıl öyle mi deniyordu? Neyse. Orası önemsiz. Hemen bakalım. Emojileri para ediyor mu? 44 liraya bir tane emojisi var. Bunun alıcısına siz bakarsınız. Ama ben onunla ilgilenmeyeceğim. 3, 1.5, 2 kartları gayet çukkalı bir para. Maşallahı var kartların. Tahminlerime göre 6 ya da 7 tane kart var. Bakalım şöyle hiçbir şey atlamak istemiyorum. Parlak kartları maşallah harbi yani. Yüksek fiyat. 1.55, 2.34, 2.19, 0.58, 210 TL 87 kuruşa Katya Sky diye bir tane arka planı var. Bakalım. Nadir profil arka planı olarak geçiyor. Yani çıkarma ihtimaliniz gerçekten ama gerçekten düşük bir arka plan. Güzel bir arka planmış. <clears throat> 731 TL 2 adet satıcısı var. 210, 212 liraya da 2 adet satıcısı var toplamda. Toplam 4 adet satıcısı var. Şöyle tümü diyelim. Neyse biz oraya sokma. 28'inde yani geçen ayın 28'inde 140 liraya bir tane satış olmuş. 100 lirayı direkt bunu çıkarıp satabilirsiniz bilginize. Bu sizi zarar ettirmez. Yani 7 kere 2 14 desek her işleme başına yok ne 14 hatta 3 diyelim hadi 21. Neyse anladınız. 21'i 5 ile çarpın işte. 100 105 lira civarı bir şey diyor işte. Onu ben şu anda hesaplamayacağım. Sıradaki oyunumuz Monster Jam. Monster Jam gibi oldu ya, hadi bakalım. Oyun hangisi acaba? Neyse. Bilmiyorum oyun hangisi. Geçelim öyle ara diyorum. Tamam bak düştü şu an fiyatlar. Bir yandan onu seyrediyorum. 4.78. Bu arada hızlandırma paketinin fiyatı gayet iyi, 12 lira. Hala kartın da maşallah var. 4 lira. Her kartı 4 lira. Bak bu oyun eğer ucuzsa kart düşürmek için kullanılabilecek bir oyun. Gayet iyi, gayet iyi. 206 liraya nadir bir tane profil arka planı var. Diğer arka planlar gördüğüm kadarıyla ucuz. Evet, ucuz arka planlar. Sadece bir tanesi para ediyor. Şimdi kim bilir nereye kayboldu o arka plan. Böyle geçtik ya hemen. Trip atıyor. Neyse en sona gitmiş, doğru tahmin etmişim. Bu arada yeni mikrofonu aldım. Mikrofonu beğendiniz mi bilmiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. 206 TL, 175 TL. 206 TL'den satıcısı, 175 liradan da alıcısı var. Hem de 4 tane. Bu gayet iyi. 5 lira desek hadi her kartı 6 diyelim. 5 kart, hadi 6 kart olsun 36 lira eder. Eğer 5 kart 30 lira eder.
3 kere 5 150 lira. 5 işlemeye 150 lira vereceksin. Eğer çıkarırsanız komisyonla beraber 156 lira, yani 6 lira bir <laughs> karınız oluyor. Ama 3 işleyişte de çıkarabilirsiniz. Belki bir bakmışsınız 2 adet bundan çıkarmışsınız. Şansa bağlı olacak şeyler bunlar. Bakalım en yüksek 500 liraya satılmış bilginize. Hemen şöyle diğer coin'imize geçelim. Starlight of Aenos. Aenos. Bunu önceki videoda da okuyamamıştım ama neyse. Bakalım. Oyun 54. Öğeleri ara kısmına gelip oyun adını yapıştırıyorum. Bak düştü fiyatlar. Güzel. Bunlar ucuz. Bunları geçelim. Emojileri direkt geç gitsin. Emojiler pek bir işime yarayacağını düşünmüyorum zaten. Bu arada arkadaşlar listeyi açmayı biliyorsanız açın. Eğer açmayı bilmiyorsanız benim başımı şişirmeyin lütfen. Rica ediyorum. Bakalım şöyle. Nerede bunun arka planı? Yine nereye kayboldu? Önceki videoda çünkü baktığımda bulamadım. Tamam, dur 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 stop. Ah, 4 varmış. Görmedim, kusura bakmayın. 190 lira ve 70 liraya 2 adet arka planı var. Para edecek. Diğerkine para ediyor mu, alıcısı var mı bilmiyorum. Gayet güzel bir arka plan. Bakalım 190 liranın satıcısı, 162 liradan da bir adet alıcısı var. Yani alıcıları gerçekten ama <laughs> gerçekten yani 477 olduğuna göre oyun demek tutulan bir oyun. Tutulan bir oyun olduğuna göre de para edecek tabii ki. Tümü diyelim. <laughs> Oo, sen bizi boş verelim burayı. Oğlum şu paraya bak. Şu para neyse. Neyse yorum yapmayalım. 180 lira, 167 lira civarı değişmiş. Gayet iyi, kar ettirir. Bu arada diğer coinler açıklama kısmındaki linkte var. Eğer linki açmayı biliyorsanız açın. Evet arkadaşlar, bu videonun da bu kadardı. Beğenip abone olup like edip bildirimleri de açmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Esenlikle kalın. Bay bay. Bu arada katılan dostlarımıza bence bir teşekkür edelim. Öncelikle bize katıldıkları için Tarih Hocası, Flego, Phoenix Edit, Flexi, Tvoice 09, Mert Erkan, Kerem Gladito, Sultan Arda, MRX, Simmi, Vallus, EEG, Callan Maur, Naci Cikot, Klafinatör, Utku, Mr. Sharon, History of MHD, Hector Forklips, Ahmet Şeker, MYP ve Beleşekus Prime. Hepsinin kesine bereket. Bay bay.